Troll Time T V X S Max Pro Plus YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üst koridorda ilginç bir Ahri oynayacağım. Ölümcül tempo aldım, Kraken alacağım, ne bileyim değişik değişik saçma sapan itemler alacağım. Karşımda da Volibear var. Keşke Volibear'ın tutuşturu olmasaydı da ışından alsaydı bir ve birlerde daha güçlü konumda olabilseydim. Bana neler yapabilecek bilmiyorum ama Allah'tan karşımda Mastery, Yasuo falan yoktu. Onlar da olabilirdi. Çok büyük sıkıntılar da yaşatabilirlerdi. Voli'ye karşı ne yapacağım hiç bilmiyorum ama bildiğim tek bir şey var. O da sizin hala like atmadığınız, abone olmadığınız. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Yapıp da beni destekleyenlere şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Go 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 go. Bir an önce benim şu Volibear'ı dövmem lazım. Oyun başında kafasına vurdum vurdum. Eğer oyun başında sıkıntı yaşatamazsam ben kendisine, oyun sonunda o bana yaşatacaktır. Ondan kaçabileceğimi düşünmüyorum. Gerçi Ahri ile bir hero'dan kaçmak çok da zor olmamalı ama Ahri oynayanlarla alakalı olumsuz şeyler söylemiştim işte. Ultilerini sadece kaçmaya kullanırlar. Bunlar işte korkak orospulardır falan demiştim. Tam olarak bu terimleri kullanmamış olabilirim ama bu tarz düşüncelere sahiptim. Bakalım ben onlardan olacak mıyım, olmayacak mıyım onu göreceğiz bu oyun. Ekstra üç yüz altını almak için D'ye basın. Oha, ne çıkarttın öyle? iki, üç, dört, al bu da beş. Tamam, bu kadar yeter sana. Sana bu kadar yeter. Hmm, Volibear. Aa, bu de Volibear, bu titretecek değil mi şimdi buraları? Hayır. Bunu kaçırmam hiç iyi olmadı. Çünkü adam benim gerizekalı olduğumu fark etti şu an. Evet. Nereye gittin oğlum? Oraya gidince canın mı fulleniyor? Pike mısın lan sen, görünmez olunca canını fullüyorsun? Aa, bu adam niye iki level oldu ki? Ben de iki olayım. Minyonlar lütfen. Zorluk çıkartmasın kimse bana. Oo, güzel vurdum. Severiz. Sen de öl. Harika. Ananı satayım. Oğlum sen sapık mısın lan? Bu adam sapık. Bu adam sapık. Bir tane daha vurabilir miyim? Vuramam. Tamam tamam tamam, minyonlar vurmayın, sakin olun. Aa, herkes çıldırmış durumda. Neyse. Oradan canlı çıkmam benim için yeterliydi. Şimdi minyonlar yiyin birbirinizi. Bu kardeşimiz de onu nasıl alamadım? Onu nasıl alamadım? Büyük farm alamadım. Ben minyonların dibindeyim, alamıyorum. Oo, aa, tamam tamam tamam, hiçbir şey yapmadım. Çok özür dilerim. Hadi lan, ne oldu? Ne oldu? E kanka ne yapıyorsun? Şunu biraz daha erken yapsaydım çok güzel olacaktı ya. Kule altına çekebilseydim bu adamı var ya. Yavaş vur voley. Neyse arkadaşlar. Biz bu voleye gününü göstereceğiz. Bu adam çok atarlı. Gerçi atarlı olması işime gelmeyebilir. Evet. Atarlı bir rakip bana çok büyük zorluklar çıkartabilir. Şurada biraz farm dondurayım. Yoksa çok büyük sıkıntı yaşayacağım ben bu adama karşı. Manyak sapık ucube. Kesebilirdim. Çok yakındım da aslında ama geri zekalı bir oyuncu olduğum için kesemedim. Oğlum yanlış skill attım. Oğlum bir insan nasıl yanlış skill atabilir ki ya? Oğlum sen kule altı mı gireceksin bana? Aa, bu adam kafayı yemiş. E'm yoktu. E'm yoktu. E'm olsa yani bilmiyorum neye neye güveniyor bu kadar bilmiyorum ama kesinlikle güvendiği bir şeyler var herhalde. Yoksa bu kadar atarlı olamaz. Hoşça kal kardeşim. Hoşça kal. Hoşça kal.
Ölecektim. Çok az kalmıştı. Çok yakındı. Çok az kalmıştı. Niye biraz daha gold'um yok? Ama yok, boş ver. Ayakkabı alayım. Bu kardeşimiz biraz sıkıntılı bir insana benziyor. Hı, ayakkabımı hemen tamamlayayım ki ileri geri mesafemizi rahat koruyabileyim. Çünkü adam ruh hastası. Bir şeyler yapıyor, bir şeyler çıkartıyor, atlıyor üzerime. Evet, şu an takım skorumuz dört iki. Her şey gayet güzel gidiyor. Bizim takım feed yazmış. Kanka dört iki gidiyor şu an. Niye bizim takım feed yazdın ki? He pardon, iki kill'i kendisi almış. Tabii iki kill aldıysa bir Yasuo lafını yapacak tabii ki de. Gel bakalım Voli efendi. Şimdi ne yapacağız? Bu arada saldırı hızı botumu tamamladım ya. Bak bak ele bak ele. Hop nasıl atıyor? Aa ya ben gerçekten bir aptalım ya. Ben aptalım ya. Ben farm yapmayı bilmiyor olabilir miyim? Tabii öldüremezsin o farmları. Şuna bak. Saldırı gücüne dair hiçbir şey almamışsın ki. Nasıl öldüreceksin sen bu farmları? Arkadaşlar yani size editte... Oğlum. Oğlum rahatsız mısın lan? Rahatsız mısın oğlum? Voli. Voli yapma. Voli yapma. Öl ama, öl ama. Tamam güzel. Buradaki farmları da kaybetti Voli. Bence temiz. Kaç level? beş level. Ben keyif aldım. Umarım Voli kardeşimiz de keyif almıştır. Şimdi Kraken katili alacağız. O Voli'nin içinden böyle öyle bir geçeceğim ki diyecek ki Allah benim belamı verseydi de bu oyuna girmeseydim diyecek. beş gold da bekleyeyim de şu hançeri alayım öyle gideyim. Hançer diyor amına koyayım bir gram hasar verdiği yok. Saldırı hızı. Şimdi karşımızda çok büyük bir sapık var. Volibear'ın bana saldırması için benim onun görüş alanında olmam yeterli. Direkt saldırıyor. Severiz böyle rakipleri. Hiç öyle karı gibi oynamıyor. Biz de karı gibi oynamıyoruz. O zaman ne oluyor? Harika bir lane safhası geçmiş oluyor. Gel buraya. Tek istediğim seni yanıma almaktı ya. Bir de o kırmızı totemimi kesmemen. Aa lan o ekran gitti. Ananız ölmüyorum değil mi lan ben şu an? Ya öyle bir yerde ekran gidebilir mi? Burada bekliyor değil mi beni? Beni çalıda bekliyor bu kardeşimiz. Totem atmaya geleceğimi bekliyor. Hop. Oğlum. Oğlum bu adam <laughs> hayatımda gördüğüm en sapık oyuncu ya. Aa. <laughs> Ruh hastası. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum bu adamdan. Ama Kraken katilini aldığım zaman o benden korksun. Ananı satayım. Ananı satayım. Öl. Bir an öldüremeyeceğim sandım. Garip garip ulti attı, bir şeyler yaptı. Skill'lerini de tam bilmiyorum, tamam mı? Bu adamın canını fuller, bir şey yapar, kalkan kazanır. Oh. Evet, Ahri ile şu an üç bir gidiyoruz. Daha iyi bir başlangıç yaşayamazdım herhalde. Kanka biraz daha gold versen, bir tane daha item alsam. Saldırı hızı almak istemiyorum artık. Neyse. Ananı satayım, ben para gold kazandım, bir şeyler oldu. Bu kadar konuşacağım ama azıcık beklesem alabiliyormuşum zaten o istediğim itemi. Neyi istiyordum? Şunu istiyordum bak. Aa şunu. Kritik itemini alabilecektim. Voli geliyor. Voli gidiyor. Voli'den korkmaya gerek yok diyeceğim ama adam ruh hastası. Ne yapacağı belli olmaz. Bak bak orada işte seni kesebilir kanka. Hemen şurayı ittirelim. Voli bir daha koridorundan gitmesin. Takımımız sövebilir ama sövmesin. Niye sövmesin? O kadar adamsınız yani. Eğer bir volinin üstesinden gelemeyecekseniz ben sizinle niye oyun giriyorum? Çok güzel.
Çok güzel. Voli öldü. Bu ne demek oluyor? Oyun bitti demek oluyor. Plate'lerimizi de alalım. Tertemiz. Pyke yap onu. Ben yaparım da senin yapmanı bekliyorum. Oo çok güzel. Öl, öl Master. Master öl. Harikasın be kardeşim. Sen de gel böyle adamsın. <laughs> Vur. Sakın çalma Pyke diyecektim. Çok güzel oldu. Daha iyi olamazdı. Böyle bir hasar yok. Böyle bir hasar yok. Ahri'nin yeni ultisi de çok güzel olmuş oğlum. Fight'ta kaldığım sürece ulti atıyorum. Eskiden neydi öyle? üç tane atıyorsun. Tamam, başka yok. Mükemmel olmuş. Kim yaptıysa eline koluna sağlık. İlk kule alınmış mı? Alınmamış. Hayır hayır. İlk kule bu. İlk kule bu. Vurma. Vurma Yampiri. Yasuo üç dört gidiyor. Ve bütün takımda sövmediği kimse kalmadı. Kanka Kraken katilini alacaktım aslında ben. Kraken katilini alacaktım aslında ben. Kraken katilini alsam. Benim orada tek istediğim şu kuleyi alıp e, voleye E atıp musibet falan basıp bütün skilllerimi basıp kesmekti. Ama kendimi biraz gözümde fazla büyütmüşüm sanırım. Ama hiç sıkıntı yok. Neden hiç sıkıntı yok? Çünkü bu voli kardeşimiz biraz kill alsın ki bana para versin, değil mi? Normal şartlar altında sürekli yüz gold alacaktım ama artık bu adamdan para gelecek bana. Hadi bakalım. Let's go. Burayı to- totemledi. Burada benim kırmızı totemimi arıyor şu an ama arayamaz çünkü buraya koydum bu sefer. Ha orada görüşüm yok, o da ayrı bir konu ama olsun. Zaten artık ittireceğim için jungle buradan gelecektir. Her neyse. Bu arada voli her yerde olabilir. Aa dur, S S'imizi verelim. Biraz geç vermiş olabiliriz. Kraken katilinin gelmesiyle şu an işler... Aa orada orada. Kanka özür dilerim ya. Ama ben S S'imi verdim. Oo çok güzel, kill de alamadı. Boşuna gitmiş oldu. Tertemiz. İlk kuleyi de aldık. Çok güzel oldu. İşte şimdi hasar vermeye başlayacağız. Voli sen niye buradasın kanka? Neyse biraz Voli'ye gideyim. Red alabilirsem red'i de alayım. Hadi oğlum red ol. Red olsa çok güzel olacaktı buralarda. Voli ile buralarda bu şekilde oynayabilir miyim? Bilmiyorum. O güçte miyim bilmiyorum. Voli gelecek mi onu da bilmiyorum gerçi. Aa alt koridorda ne yapıyorsun sen? Neyse şuraları yarayayım bari. Oğlum bu adam niye koridora gelmiyor? Vurma kule. Oğlum adam koridorumuza gelmiyor. Voli. Neyse ben buradan biraz daha güçlenip fightlara katılabilirim. Aa Voli bir kill daha aldı. Hayır hayır hayır, bu kadar abartma. Bu kadar abartma. Bana bir master gelebilir mi? Master isteriz. Yasuo istemiyorum ama master istiyorum. Şuradan da şuralara bir totem atayım da kestanemizi çizdirmeyeyim. E master sen orada ne yapıyorsun? Geliyorum. Aa, aa niye bu birden döndü? Oğlum iki adım daha atacaktın ya. İki adım. Sadece iki adım atacaktın. Geliyorum. Çok güzel oldu. Kaç. Kaç. Ya ben boşu boşuna mı yürüdüm buraya kadar? Ben boşu boşuna mı yürüdüm?
Ya. Adama yapacağımızı adam bize yaptı ya. Ben o adamı kıstıracaktım buralarda. Adam bizi kıstırdı. Ne oluyor lan? Ananı satayım. Geldim. Geldim evlatlarım diyeceğim de gelememişim. Oğlum bu ne adam niye bu kadar vurdu? Voli'nin üzerinde neden ödül goldu var ki? Ben onu anlamadım tam olarak. Hayır hayır hayır. Hadi oğlum tutun onu, bir şey yapın. Lan yanlış yere attım. Kane gir oğlum. Orası çok güzel ya. Ee, burası bizim yerimiz. Evet. Gel buraya. Hayır, seni çağırmadım ki ben. Orada ben Xerath'a E attım. Ultisi açıkken bozulsun, kötü bir zamanlamada yakalansın diye. Fakat önüne Voli geçti. İnanılmaz. Yemin ederim inanılmaz. Voli'nin üzerinde şu an ödül goldu var. İnanamıyorum. Şaka gibi. Yemin ederim şaka gibi. Neyse, let's go. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Önce şunu alabilir miyim ya? Jhin'e hemen bakıyoruz. iki yedi bir rezalet bir Jhin var karşımızda. dokuz level. Tek yapmamız gereken gideceğiz. Onu dümdüz keseceğiz. Hayır gelme. Gerek yok. Keserim. Keserim de kaçtı. Ha şuraya gelin. Şuraya gelin. Bırakın da ben buradaki farmlarımı alayım. Etçuk. Hasar yemeyeceğim değil mi? Aynen. E nerede bu Jhin? Orada değil, orada değil, orada değil. E nerede bu adam? Neyse, kafası çalışan bir kardeşimizmiş. Kaçmış hemen oralardan. Oo. Voli buralardan önümü kesmez değil mi? Hadi oğlum. Biri girsin. Hadi oğlum. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bana bana kalmadı. E bu da kalmadı. E yeteneğimi çıkartamadım elimden. Bir de Yasuo niye bu kadar kasmış oğlum? <sighs> Tamam. Sakinim. Kill alabildim mi ben oradan? Aldım herhalde. Volibear'ın ödül gold'unu ben alamamışım maalesef. Oyun saçma sapan bir hal almaya başladı şu an. Volibear'in ilginç bir şekilde oyuna ortak oldu. Gerçi o agresiflikle bu adam her şeyi başarır. Ben hemen Jhin kardeşimize doğru gidiyorum. Akali gelme. Akali buraya gelme. Ben hallederim. Gelme topa. Ben hallederim. Sen git. Gerçi her ben hallederim dediğimde bu adam bir şekilde bir yerlerden kaçıyor ama bu sefer ultim de yok, halledemem. Alsın, yapacak bir şey yok. Alsın. Alsın. Ben bu adamı keseyim de. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ya çok da güzel değil aslında da. Ya ultim gitmiş oldu ama gelir. Sıkıntı değil. O çok da problem değil. Takımımız burada çok büyük sıkıntı içerisinde. Oğlum sürekli ölüp duruyorlar ya. Voli nerede? Voli yaşıyor. Her an her yerden çıkabilir. Voli'nin kafasını anlamak çok zor. Bakayım iki ejder kaptırmışlar. Geliyorum Voli. Takımımız çok kötü durumda ya. Oğlum yazık oldu. Bu oyunu kaybedecek gibi duruyoruz. Benim olaylara el atmam lazım. Ama her an her yerden bir Voli çıkabilir şu an. Tam bir ruh hastası şerefsiz. İyi buradaymış. Ananı satayım. Xerath bu nasıl bir hasar? Xerath tek skill vurdu oğlum.
O aptal stun'ı nasıl yedim ya? O aptal stun'ı nasıl yedim ya? Çok kötü oldu. Pyke'a yardım edebilir misiniz lütfen? Bir tık sıkıntı yaşatıyorlar çünkü kardeşimize. Aa! Voli kill aldı oradan, Pyke'ı kesti. Voli çok sıkıntı. Voli'nin yine üzerinde ödül goldu birikmiş. Oğlum bu adam ne yapıyor? Geliyorum Tristan'a, korkma. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Bu Voli'nin hiçbir şeyden korkusu yok. Hiçbir şey derken gerçekten hiçbir şeyden. Bir level'da kule altı giren adamdan ne beklersin? Bir level'da, iki level'da kule altına giriyordu. Oo, Master niye orada? Ananı satayım. E, Akali seni paket ettiler kanka. Akali ölme be. Akali ölme be. Geliyorum. Hiçbir bok yapamayacağım da geliyorum yine de. Şuradan belki Mas ananı satayım Master. Master bir kere de dönme kanka ya. Bak yapma bunu, kaşınıyorsun. Of. Çok güzel. İyi, iyi dayak yedi orada. Bok iyi dayak yedi. Ananı satayım. O ne lan? Öl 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 ananı satayım öl. Arkadaş ne master'mış kardeşim ya. Ah dilimi ısırdım. Niye herkes Akali'ye sövüyor ya? Evet yetmiş dört farmlı dört sekiz altı oynuyor. E, sövülebilir doğru. Sövülebilir, fena değil. Bir de Yasuo da kasmış sonuçta karşısındaki. Sövülebilir, mantıklı. Senin ben amına koyayım Akali. Akali ne yapıyorsun? Aa, herkes sapıtmış. Herkes sapıtmış. Kimse normal değil. Kimse normal değil. Benim tek sıkıntı yaptığım şu Xerath bana çok pis vurdu. Bir geçirdi böyle. Feleğim şaştı. O yüzden ondan nefret ediyorum. Onun kesilmesi lazım acilen. Ananı satayım. İşte bu yetenekti. O yetenekle vurmuştu bana. Mantıklı, akıllı uslu, mantıklı fightlar yapsak çok güzel şeyler yapabileceğiz ama takımımız biraz atarlı. Gereğinden fazla atarlı. Bizim çapımız belli ama takımımız biraz bu çaptan fazla atarlı. Hmm. Şimdi arkadaşlar, Jhin'i kestiğim takdirde sizden küçücük, minicik bir like talep ediyorum. Bu like'ı bana çok görmezseniz sevinirim. Ananı satayım. <laughs> Bu totemi niye attın kanka? Normal şartlar altında bu kardeşimizi daha rahat kesebilirdim ama yapamadım. <laughs> Oğlum ben bu adamı kesiyorum da hiçbir işe yaramıyor herhalde ya. Bu rakip niye sürekli aman vermiyor? Bizim Akali'miz niye sürekli ölüyor? Biz niye sürekli takım olarak Master'dan kaçmak zorundayız? Ananı satayım. Ne oldu lan? Hayır hayır hayır. Hayır bana atamazsın kanka onu. Bana tutturamazsın. Volibear bile F F yazıyor ya. Anasını satayım ben böyle oyunun. Ananı satayım. Benim bu şampiyonla arama bir tane orospu çocuğu minyon girdi. Bir tane orospu çocuğu minyon girdi. Pyke o neydi tam olarak? Akali hadi. Akali öleceksin biliyorsun değil mi kanka?
Yo, biz bizim bu oyunu kesinlikle almamız lazım. Ben bir daha Jhin'e gitmiyorum. Ben ne zaman Jhin'e gitsem bir olay oluyor. Lütfen. yirmi iki saniye dayanın lan. Lütfen. Evet, akşama kadar adam oyun adam kesmesin değil mi orada? Değil mi? Umudumuz şu an Akali mi gerçekten? Ölme. Sadece dayan. Sadece dayan. Sadece dayan. altı saniye dayan ya. Şu, şu amına kodum itemi sat. Ah. Ah. Şunu kes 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 kes. Kes, öl. Öl.